Tekerlekten önce, demirden önce. İnsanlık tarihinde sessiz bir devrim yaşandı. Bir bozkır hayvanı, insanın kader ortağı haline geldi. Atlar. Bugün otomobillerin, uçakların, roketlerin olduğu bir dünyadayız. Ama binlerce yıl boyunca hızın ve gücün adı sadece attı. Peki biz bu devasa gücü ne zaman ve nasıl kontrol etmeye başladık? İnsanoğlu, vahşi bir atı ilk kez ne zaman ehlileştirdi? Bu sorunun cevabı, tarih kitaplarının arka sayfalarında gizli. Ama biz bu izleri takip ettiğimizde, Kazakistan bozkırlarında bir halkla karşılaşıyoruz. Botai kültürü. Milattan önce 3500 yılı civarında yaşayan bu topluluk, tarihte atı ilk kez evcilleştiren insanlar olabilir. Yani bundan tam 5500 yıl önce. Kazılarda bulunan at kemikleri, dizgin kullanımına dair izler ve çömleklerdeki at sütü kalıntıları. Hepsi bu iddiayı güçlendiriyor. Bu insanlar atlara sadece binmedi. Sütünü sağdı, gücünü kullandı, hızını öğrendi. Atı evcilleştirmek, sadece bir hayvanı kontrol etmek değil, tüm dünyaya hükmetmenin anahtarını eline almak demekti. Çünkü at, artık yük taşıyan bir araç değil, savaşın, göçün, keşfin sembolüydü. Botai'den sonra, atlar hızla tüm Asya'ya ve Avrupa'ya yayıldı. Sümerler, atı savaş arabalarına koştu. Mısırlılar, atla birlikte Nil boyunca egemenliklerini genişletti. Hint coğrafyasındaki Vedik topluluklar, atı kutsal törenlere dahil etti. Ve Çin'de, atlar büyük hanedanlıkların hizmetine girdi. At sadece bir ulaşım aracı olmadı. Aynı zamanda bir statü sembolüydü. Atlı olmak, güçlü olmak demekti. Savaşta, ticarette, hatta tanrılarla iletişimde bile atlar vardı. Antik Yunan'dan Perslere, Romalılardan Türk göçebelerine kadar. Kim atı kontrol ediyorsa, o dönemin gücünü de elinde tutuyordu. Türkler içinse at, sadece bir araç değil, bir yaşam tarzıydı. Bozkır'ın çocuğu, doğar doğmaz atla tanışırdı. Avcıydı, savaşçıydı, göçebeydi. Ama hepsinden önce, atlıydı. İpek yolu boyunca at sırtında taşınan fikirler, inançlar, kültürler. Atların sırtında taşınan sadece insanlar değildi. Uygarlık da taşındı. Bugün bile kullandığımız pek çok kelime, atla kurduğumuz bu kadim bağı hatırlatıyor. Koşun, nal, eyer, süvari, dört nala ve hatta atılım kelimesi bile insanın bir yere doğru hızla yol almasını anlatır. Tıpkı ilk binicilerin yaptığı gibi. Belki de bu yüzden, atın gözüne baktığınızda sadece bir hayvan görmezsiniz. Orada tarih var. İnsanın doğayla yaptığı en eski anlaşmalardan biri var. Ve o anlaşma, hala bozkır rüzgarında yankılanıyor.